Dicle ve Fırat nehirleri arasında yer alan Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en çok merak edilen şehirlerinden biridir. Kendine özgü mimarisi ile zaman yolculuğuna çıkacağınız kent, farklı dinlere kucak açan yapısıyla da köklü bir geçmişe sahiptir. Türkiye'nin en kalabalık 26. şehri olan Mardin, Suriye ile sınır komşusudur. TÜİK'in 2016 verilerine göre 796.237 kişinin yaşadığı Mardin'in yüz ölçümü 8.858 metrekaredir. Mardin, il merkezi başta olmak üzere Arkutlu, Dargeçit, Derik, Kızıltepe, Mazıdağı, Midyat, Nusaybin, Ömerli, Savur, Yeşilli olmak üzere 10 ilçesi bulunmaktadır. İpek Yolu üzerinde yer alan Mardin, Yukarı Mezopotamya'nın en eski şehirlerinden biridir. Tarihinin 3000 sene öncesine dayandığı tahmin edilen şehirde Artuklu Üniversitesi civarında yapılan kazılarda elde edilen bulgular Paleolitik çağa işaret etmektedir. Dargeçit ilçesindeki Boncuklu Tarla civarında yapılan kazılarda Cilalı Taş devrine ait, Kerküşte Höyük'te yapılan kazılarda ise Kalkolitik çağa ait buluntulara rastlanmıştır. Ayrıca kentin farklı bölgelerinde Tunç Çağı ve Demir Çağı'na tarihlenen kalıntılar mevcuttur. Milattan önce 2000 yıllarında Asur hakimiyetinde bulunan Mardin, sonrasında Hitit, Urartu ve Medlerin egemenliğine girmiştir. Milattan önce 4. asırda İran ve Anadolu'yu ele geçiren İskender bir müddet bölgede hakimiyet kursa da İskender'in ölümünden sonra Persler ve Sasaniler yöreye hakim olmuştur. Roma İmparatorluğu milattan sonra 1. asırdan itibaren Doğu ve Kuzeydoğu Anadolu topraklarına hakim olabilmek için İran ile uzun süreli mücadele etse de bölgede tam bir hakimiyet kuramamışlar ve bölge Bizans egemenliğine geçmiştir. Hazreti Ali'nin halifeliği döneminde 640 yılında Mardin İslam orduları tarafından fethedilerek İslam devletine katılmış, 1071 Malazgirt Zaferi ile birlikte bölge Türklerin olmuştur. Bu tarihten itibaren Mardin yöresine yoğun bir Türkmen akını başlamış, 1103 tarihinde Artuklu Beyliği hakimiyetine giren şehir, sonrasında İlgazi Bey tarafından kurulan Mardin, Artukluların 300 yıl hakimiyetinde kalmıştır. Daha sonrasında sırasıyla Eyyubiler, Anadolu Selçukluları, İlhanlılar, Karakoyunlular ve Akkoyunluların hüküm sürdüğü Mardin, 1517 senesinde Çaldıran Savaşı sonrası Osmanlı Devleti'nin topraklarına katılmıştır. Dinlerin ve dillerin şehri olarak adlandırılan Mardin'de Türkler, Kürtler, Süryaniler, Hristiyanlar, Araplar ve Ezidiler bir arada yaşamaktadır. Bu kültürel zenginlik kentin dokusuna da yansımıştır. Camileri, medreseleri, türbeleri, kervansarayları, kiliseleri ve manastırları yan yana görmek mümkündür. Eşsiz Mezopotamya manzarasına hayran kalacağınız şehir, hoşgörü ve medeniyetler beşiğidir.
Adeta açık hava müzesi görünümünde olan Mardin, tarih ve kültür yolculuğuna çıkmak isteyen yerli ve yabancı turistlerin en uğrak yerlerinden biridir. Mardin'in ekonomisi büyük ölçüde tarım, hayvancılık ve ticarete dayalıdır. Nüfusun %80'ine yakını tarım sektöründe çalışmaktadır. Modern tarım araçlarının kullanmaya başlanmasıyla tarım sektöründe daha fazla gelişme beklenmektedir. Mardin yöresinde başlıca yetişen ürünler buğday, arpa, nohut ve pirinçtir. Dicle Nehri civarında sebze yetiştiriciliği yapılmaktadır. Domates, patlıcan, karpuz, kavun, üzüm ve nar en çok yetiştirilen meyve ve sebzelerdir. Mardin, üzüm diyarı olarak da bilinmektedir. Üzüm ihracatında Türkiye'de 4. sırada yer alır. Mardin aynı zamanda yemek ve içecek kültürüyle de adından oldukça söz ettirmektedir. İçtiğiniz kahveler size hafif geliyorsa ya da şöyle sert bir kahve olsa nasıl da güzel olur diye aklınızdan geçiriyorsanız henüz Mardin'in efsane kahvesi Mırra ile tanışmamışsınız demektir. Kahvenin birkaç kez demlenmesi ile hazırlanan bu özel kahve öyle serttir ki bildiğimiz Türk kahvesi fincanından bile küçük ve kulpsuz bardaklarla ikram ediliyor. O kadarcık kahve bile insana zindelik vermeye yetiyor da artıyor. Lokmaya benzer bir tatlı olan zingil, hamuru hazırlandıktan sonra kızgın yağda buluşan, nar gibi kızardıktan sonra şerbetiyle bir araya gelip lezzetine tam anlamıyla kavuşan bir hamur tatlısı. Mardin'e yolunuz düşerse tadına bakmadan dönmemeniz gerekenler arasında başı çekenlerden. Pekmez, un, toz şeker ve tarçın gibi basit ve birbirine pek yakışan malzemelerle hazırlanan bir diğer tatlı, harire tatlısı. Üzerine de bolca ceviz koyulunca bir kasesinden bir günlük enerji ihtiyacı karşılanabiliyor. Tadı da öyle lezzetli oluyor ki kaşıklar dolusu yeniyor. Daha önce erikten yahni yediniz mi? Bu da erik yahnisi alluciye. Yine başrolde kuşbaşı doğranmış kuzu eti olan bu tarifte bu kez kuzu etine yeşil erikler eşlik ediyor. Yemek daha sonra sofraya çıkar çıkmaz şekliyle tüm dikkatleri üzerine topluyor. Şaşkınlık alınan ilk çatal sonrası dev bir mutluluğa bırakıyor yerini. Çünkü her yiyene afiyet bal şeker oluyor. Mardin mutfağının zenginliklerini anlat anlat bitmez. Bu güzelliğin adı da accin. Ama bu meşhur lezzetinden de söz etmeden geçemeyeceğiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Al karşına saatlerce izle bıkmazsın. Üstelik içinde de yok yok. Dana eti, bulgur, türlü çeşit baharat ve yumurta. Daha ne olsun? Sembusek, kapalı lahmacun ya da pide olarak düşünebileceğiniz et ve hamurun bir araya geldiği yemeklerden. Saç üzerinde evde yapabildiğiniz gibi fırında da yapabiliyorsunuz. Tadına doyum olmadığından insan karnı doyunca bile yemeye devam ediyor. Mardin çöreğini de tatmadan olmaz. Kiliçe. Kliçe ya da Mardin çöreği. Farklı farklı isimleri olsa da bu çörek özünde un, şeker, süt gibi temel malzemelerin mahlep, tarçın, anason ve rezene gibi farklı tatlarla buluşmasıyla oluşuyor. O nasıl bir karışım ki diye düşünürken alınan ilk ısırıkla kendine hayran bırakıyor.
Çok farklı, çok özel bir yemek daha. Adı Fikriye. Şehrin en özel ve farklı tariflerinden olan Fikriye, içinde kuşbaşı doğranmış kuzu eti ve çağla bulunan bir lezzet. Genel olarak üzerine limon sıkılıp incecik kıyılmış maydanozlar serpildikten sonra yeniyor. Mardin ete doyurmaya kararlı. Adı Dodo. Siz de fark etmişsinizdir zaten ama biz yine de söyleyelim. Mardin mutfağı bolca et yemekleriyle dolu enfes bir mutfak. Dodo adlı bu yemek de yine şehrin en yöresel ve en lezzetli yemeklerinden. Kuzu kol ile hazırlandığından yine bir tanesiyle birçok kişi rahat rahat doyabiliyor. Kokusu bile iştahınızı açmaya yeter. Soğan kebabı. Soğan, özenle hazırlanan kıymalı bir harç ve salçalı suyun bir araya gelmesiyle oluşuyor soğanlı kebap. Ceviz büyüklüğündeki kıymalı harcın yarım soğanların içine doldurulup salçalı suya bulanmasının ardından fırındaki yolculuğuna uğramasıyla mis kokular sarmaya başlıyor her yanı. Sonrası ziyafet, sonrası mutluluk oluyor. Başlı başına bir ziyafet, kaburga dolması. Bazen şölen gibi bir sofra kurmak için tek bir yemek yeterli olur ya hani. İşte Mardin mutfağında o yemek kaburga dolması. Bir kere dev gibi bütün bir kaburga kullanılıyor. Bu yetmezmiş gibi için için yine kuşbaşı doğranmış dana eti, pirinç ve çeşit çeşit baharat devreye giriyor. Tam bitti sanıyorsun, yanına ayrıca yapılan, içinde maydanozdan dolmalık fıstığa, bademden kuş üzümüne kadar çeşit çeşit malzemelerin olduğu pilav çıkıyor bir de karşına. Hani kızartma yerine daha sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorsanız ya da haşlaması daha güzel olur diye düşünüyorsanız Mardin'in en özel lezzetlerinden haşlama, içli köfte ikbebeti mutlaka deneyin. Tadı damağınızdan uzun süre silinmeyecek. Nerede yerseniz yiyin, Mardin'de yedikleriniz kadar güzel olmayacak. Öyle bir lezzet. Bu da Mardin usulü içli köfte irok. İçli köftenin güzelliğinin baharatlarla taşlanıp lezzetini katladığı tariflerdendir irok. Binbir emekle hazırlanan köftelerin kızartılmasıyla damaklara şenlik bir hal alır. Mardin'e gitmişken yemeden dönmek en büyük hatanız olabilir. O yüzden hemen listenize ekleyin. Bu da işkembe dolması kibbe. Kimilerine göre kibbe, kimilerine göre ise kibe olarak bilinen bu yemek aslında bir tür işkembe dolması. Kuzu ya da oğlak işkembesi kullanılarak yapıldığından fazlaca özen gerektiren kibbe, işkembenin et, pirinç, nane, yeni bahar ve isteğe bağlı olarak nohutun da dahil olduğu doyuruculukta üstüne tanınmayan lezzetlerden.